Herkese merhabalar, ismim Oğulcan. Beni tanımayanlar için kısaca ben bu kanalımda sizlerle Almanya'daki doktorluk hayatımı ve Almanca öğrenimindeki deneyimlerimi paylaşıyorum. Bugün sizlere anlatmak istediğim konu ise Almanya'da genel olarak acil servis nasıldır? Ben iki haftadır acil serviste çalışmaya başladım ve nöbetler tutmaya başladım. Ve Türkiye'de de acil serviste üç ay çalışmış biri olarak Almanya ile Türkiye arasında çok ciddi uçurumlar olduğunu görüyorum. Peki bu uçurumlar pozitif mi, negatif mi anlamda ve bu iki ülkedeki acil servislerde tam olarak ne gibi farklılıklar var? Şimdi sizlere bu videoda onlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle anlatacaklarımı daha iyi değerlendirebilmeniz için bilmeniz gereken bir nokta var. O da şu ki Almanya'daki acil servislerde Türkiye'de olduğu gibi pratisyen doktorlar ya da acil uzmanları ya da acil asistanları bulunmuyor. Bununla ne demek istiyorum? Yani Türkiye'de mesela bir devlet hastanesine gittiniz ya orada çalışmış olan, atanmış olan pratisyen doktorlar olur. Onların başına olursa eğer acil uzmanları olur ya da bir üniversite hastanesine giderseniz orada acil asistanları ve orada ihtisasını yapan acil tıpla ilgilenen doktorlar olur. Fakat bu Almanya'da daha farklı. Almanya'da başlı başına bir acil eğitimi diye bir şey yok. Yani bu da demek oluyor ki acil servisteki doktorlar kendi branşlarında, mesela dahiliye ise dahiliye, ortopedi ise ortopedi, psikiyatri ise psikiyatri, nöroloji ise nörolojide ihtisas gören doktorların acilde sadece rotasyon alması demek oluyor. Almanya'da hiç mi acil uzmanlığı yok? Burası biraz detay fakat nadir de olsa bazı kişiler kendi iç hastalığı doktorluğu ihtisaslarının yanında acil tıp da yaparak aynı zamanda acil tıpta olan Oberarztlar, yani bir nevi uzmanlar olabiliyorlar. Fakat bunlar her klinikte görünmüyorlar ve Türkiye'deki gibi bir asistanlık sürecinden geçerek değil de sadece uzmanlığınızın yanında eğitim görerek acil servislerde bulunan uzmanlar olmuş olabiliyorsunuz. Sıklıkla bu durumla karşılaşmıyorsunuz. Yani bununla beraber bahsedebileceğim aslında Almanya için pozitif olacak bir durum şu ki siz acil servise geldiğinizde hasta olarak Almanya'da siz o triyajda hastalığınız neyse ona göre o uzmanlığa yönlendiriliyorsunuz. Mesela bacağınız kırılarak geldiyseniz direkt ortopediye yönlendiriliyorsunuz ya da bir kalp ağrısıyla geldiyseniz ya da bir nefes darlığıyla geldiyseniz direkt dahiliye bölümüne doğru yönlendiriyorsunuz. Eğer psikiyatrik bir acile gelmişseniz acildeki psikiyatri dalında sizden sorumlu olan kişiye yönlendirilmiş oluyorsunuz. Bunu ciddi bir avantaj olarak görüyorum Almanya'da hastalar için. Çünkü siz Türkiye'de mesela acile gittiğinizde o dalda uzmanlaşmamış doktorlar tarafından öncelikle görüleceksiniz. Bir doktor sizi değerlendirdiğinde ve problem eğer büyük ise, yani bu problemle alakalı bir uzmana danışılması gerekiyorsa konsültasyon yapılır. O uzman aranmaya çalışır ya da istasyondan o uzman çağrılmaya çalışır. Bu tedavinin ve o uzman kişinin sizi görmesine kadar geçen sürenin gecikmesi demek olur. Fakat Almanya'da direkt olarak siz triyajdan hastalığınız hangi uzmanlık alanını ilgilendiriyorsa direkt o uzmanlık alanındaki doktorlara, acilde o anda bulunan o uzmanlık alanındaki doktorlara yönlendiriliyorsunuz. Peki bundan sonrasında başlıklarla beraber devam edelim.
Benim şu anda bir ayda acilde ne kadar çalışma sürem var? Türkiye'ye göre az mı çok mu? Benim şu anda acil serviste aylık yüz elli iki saatlik çalışma sürem var. Yani bu da demek oluyor ki diyelim ki bütün nöbetlerimi ben Türkiye'deki gibi yirmi dört saatlik tutarsam altı nokta üç gün gibi bir şey yapıyor. Yani ben eğer tüm nöbetlerimi yirmi dört saat tutarsam altı gün bir ayda altı gün yirmi dört saat nöbetim olmuş oluyor. Bu Türkiye'ye göre biraz daha az ama büyük bir farklılık değil. Fakat burada durum şöyle ki sizin yirmi dört saat nöbetleriniz olmuyor. Küçük bir parantez açmam gerekiyorsa ben şu anda dahiliye uzmanlığı açısından konuşuyorum. Farklı uzmanlık branşlarının farklı sistemleri var. Yani on iki ya da yirmi dört saat duran kişileri de biliyorum fakat genel olarak Almanya'da yirmi dört saat boyunca bir doktorun orada olması çok olası değil. Bu şekilde tutulmamaya çalışıyor nöbetler fakat inisiyatif alan ya da kendi işlerinde farklı kuralları olan kurumlar ve branşlar var. Bunlar değişmekle birlikte söyleyeceğim şeyler dahiliye özelinde ama genele de vurulabilecek şeyler. Yani benim yirmi dört saatlik hiçbir nöbetim olmuyor. Size yüz elli iki saat aylık toplam çalışma sürem olduğunu söyledim. Fakat benim nöbetlerim genelde sekiz sekiz buçuk saatlik oluyor. Sadece gece nöbetleri on saatlik. Bu da demek oluyor ki benim ay içinde farklı nöbet tiplerim var. Yani bazı haftalar sadece saat yedi buçukta gelip on altıda dörtte çıkıyorum. Öbür hafta mesela on dört otuzda gelip on ikide çıkıyorum. Bizim acilimizde sürekli personel bulundurmak adına dört beşe böldüler günü böyle. Birisi mesela diyelim ki yedi buçukta geliyor sabah on altıda çıkıyor. Biri dokuz buçukta geliyor on sekizde çıkıyor. Biri on dört otuzda geliyor on yirmi üçte çıkıyor. İki kişi on beş otuzda geliyor. O iki kişi gece on ikide çıkıyor. Bir kişi de yirmi bir otuzda gece nöbetine başlayıp ertesi gün yedide çıkıyor. Yani genel olarak fazla doktor bulundurmak adına günü böyle bölerek bir sistem oluşturmuşlar. Fakat siz doktor olarak bazen bazı haftalarda erken geliyorsunuz, bazı haftalarda öğlen gelip gece çıkıyorsunuz. Fakat değişmeyen şey şu oluyor ki siz bir nöbetinizde sekiz sekiz buçuk saat çalışmış oluyorsunuz sadece. Yani bunun sizce iyi mi kötü mü olduğunu siz düşünün. Eğer altı nöbetimi yirmi dört saatte tutsaydım Türkiye'de çoğunlukla devlet hastanelerinde olduğu gibi sadece altı gün hastaneye gelirdim. Ben bunun yerine normal o hastanede istasyonda çalışan bir doktor gibi haftanın her günü geliyorum pazartesinden cumaya kadar. Fakat daha az sekiz saatlik, sekiz sekiz buçuk saatlik nöbetimi tutup eve tekrar gidiyorum. Hangisinin daha iyi olduğunu siz düşünün. Fakat ben kesinlikle bu sistemin iyi olduğuna inanıyorum. Peki gece nöbetleri nasıl oluyor? Gece nöbetlerinde genelde bizde bir doktor kalmış oluyor. Bu da yirmi bir otuzda gelip ertesi sabah yedi buçukta çıkmış oluyor. Bu şekilde ya üç ya dört tane bir ayda gece nöbetiniz olmuş oluyor. Yani siz acilde çalıştığınız bir sistemde sadece üç ya da dört gece o acil serviste bulunmuş oluyorsunuz. Hani bu Türkiye'ye kıyasla iyi bir avantaj olarak görülebilir. Hani siz hangi nöbet şeklinde erken de gelseniz geç de gelseniz önemi yok. O gece üzerinde hastanede kaldığınız gün sayısı üç, en fazla dört olmuş oluyor. Evet, başka merak edilebilecek bir konu ise hasta giriş sayısı. Yani bizim hastanemize bir yirmi dört saatte kaç tane hasta girişi olmuş oluyor?
Ben Türkiye'de çalıştığım zamanlarda kendi başıma bir günde yüz, yüzün üzerinde hasta baktığımı biliyorum ki çoğu arkadaşlarım yüz yüz elli ortalamalarla bakıyorlar. Yani yüz yüz elli ortalama bir devlet hastanesinde bir doktor için gayet normal. Yani sadece bir doktorun yüz elli hasta bakması bir yirmi dört saatlik nöbette gayet normal iken bizim hastanemiz eyaletin en büyük hastanesi. Yani üniversite hastanelerinden sonra gelen eyaletteki en büyük, en fazla hasta alan hastane olmasına rağmen bir günde acil servisinde yirmi dört saatte giren hasta sayısı ortalama seksen, bilemedin doksan. Şimdi demek istediğim şey şu: Türkiye'de mesela tekrar siz bir devlet hastanesindeyseniz çocuk da gelse, kırık da gelse, ritim bozukluğu da gelse, kalp krizi de gelse, kusan biri de gelse bütün bu hastaları siz almış oluyorsunuz. Fakat unutmayın ki bu seksen doksan hasta farklı bölümlere bölünerek dağıtılmış oluyor. Mesela siz bir dahiliyeciyseniz bu seksen doksan hasta ortalamasından otuz otuz beşi size geliyor. Bir ortopedi doktoruysanız acilde görev alan bu seksen doksan ortalama toplam hastanın sadece toplam yirmi beş otuzu size geliyor. Bir nörologsanız mesela on tane geliyor en fazla size. Bu on tane de yirmi dört saat. Siz zaten yirmi dört saat durmuyorsunuz orada. Bu yirmi dört saatin sekizinde duruyorsunuz. Yani bu toplam hastaların da düşük bir oranı sizin bulunduğunuz o saatler arasına gelmiş oluyor. Yani Türkiye'deki oranla gördüğünüz hasta sayısı çok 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 az. Ben mesela bir acilde çalışan doktor olarak bir shiftimde ortalama beş ya da altı hasta görmüş oluyorum. Yani <laughs> Türkiye'de olduğum zamanlarda bir nöbetimde tabii ki orada nöbet saati olarak daha fazla çalışsam da yüz yüz yirmi hasta belki görüyorken burada gördüğüm hasta beş altı sadece. Saati bölerseniz, Türk, tamam diyebilirsiniz ki Türkiye'de mesela yirmi dört saat çalışıyordun. E burada da sekiz saat çalışıyorum. yüz elliyi üçe bölersen ya da yüz yirmi üçe bölersen kırk yapıyor. Yine ben burada beş altı hasta bakmış oluyorum o sekiz saatlik süre içerisinde. Yani burada ciddi anlamda gördüğünüz hasta sayısı çok daha düşük. Yoğunluğunuz çok daha düşük. Fakat burada bir yanılgı oluşturmasın. Bu şu demek olmuyor çoğunlukla. Evet, sekiz saat beş altı tane hasta görüyorsun. Sadece bütün gün o zaman oturuyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun. Bu bu şekilde olmuyor. Bu konuyu birazdan da bahsedeceğim fakat burada Almanya'da size gelen hasta profili kesinlikle Türkiye'den farklı. Türkiye'deki yeşil alana gelen hastaların ya da Türkiye'de genel olarak acil servis hizmeti almak isteyen hastaların belki yüzde doksan doksan beşi gerçekten acile gelmemesi gereken kişiler. Fakat Almanya için durum böyle değil. Siz bir hasta alıyorsanız bu hasta gerçekten acillik bir hasta ve aldığınız hastaların çok büyük oranda devamlı takip etmek ve ilerisinde servise yatırmak durumundasınız. Benim aldığım hastalardan taburcu olanlar aynı gün içerisinde oldukça nadir oluyor.
Bu da demek oluyor ki aldığınız bir hastayı o gün boyunca arka tarafta Türkiye'deki gibi sarı alan derseniz eğer orada takip edip işlemler yapmanız gerekiyor. Yani aldığınız hastalarla tüm gün uğraşıyorsunuz. Onların gerekli tedavilerini yapmanız gerekiyor, takibini yapmanız gerekiyor. Ve Türkiye'den farklı olarak da burada neredeyse her doktorun bir ultrason cihazı oluyor. Siz bütün hastalara belki yirmi yirmi beş otuz dakika kadar zaman ayırıyorsunuz. Bu hastalar için çok pozitif bir şey. Sizin aldığınız anamnez, yaptığınız vücut muayenesi, sonra o bütün hastalara hemen hemen biz ultrason, gerekirse eko yapıyoruz. Ben hemen hemen bütün hastalarıma eko da yapıyorum acil serviste. Eğer gerekliyse tabii ki. Fakat bir hastaya ayırdığınız süre ciddi ciddi artmış oluyor. Benim Türkiye'de baktığımda üst solunum yolu enfeksiyonuyla gelen bir hastanın girişi ve <laughs> odamdan çıkması arasında belki dört beş dakika varken burada bir hastaya ayırdığım süre otuz kırk dakikalara, belki çok daha toplarsan uzun sürelere çıkabiliyor. Evet, hasta profili demişken bahsetmeden geçemeyeceğim bir konu ise buradaki triyajlandırma sistemi Türkiye'den biraz daha farklı. Evet, sarı, yeşil ve kırmızı şeklinde ayrılıyor fakat mesela bir yeşil hasta geldiyse fakat o geldiği sırada iki tane sarı hastası görülmediyse o sarı hastalarını bazen de o sarı ve turuncu şeklinde ayrılıyor. Onların görülme süreleri üzerinden çalışılıyor. Yani biz bir yeşil hasta gördüysek bunu biliyoruz ki bu hasta kırk beş dakikadan bir buçuk saate kadar bekleyebilir. Bir sarı hasta gördüğümüzde yarım saat veya yirmi dakika içerisinde onu mutlaka görmüş olmamız. Eğer turuncuysa beş on dakikada görmüş olmamız lazım gibi gibi. Yani şu demek oluyor. Türkiye'deki gibi sarıya göre sarı odasına, yeşile göre yeşil odasına yönlendirilip sıra sıra almak değil de o anda acilde bulunan renkler neyse biz öncelikle o renklere göre gidiyoruz. Yani yeşillere devam etmemiz için öncelikle bizim sarıları görmüş olmamız gerekiyor. Bu genel olarak işleyiş için ihtiyacı olan hastaların öncelikle görülmesi için iyi bir şey ama bu şu durumu doğurabiliyor. Bazı hastalar, yani yeşil olarak gelen hastalar Türkiye'dekine göre belki de daha fazla doktoru beklemek zorunda kalabiliyorlar duruma göre. Fakat söylemeden geçemeyeceğim bir şey, Almanya'daki acil servislerdeki sessizlik, sakinlik seviyesi inanılmaz. Yani Türkiye'deki çalışmış biri olarak herhalde bütün anlatacaklarımı unutabilirsiniz fakat unutmamanız gereken bu. O hasta iki saat bekler, üç saat bekler, gıkını çıkarmaz. Gidersin aynı şekilde o oturma yerine oturup bekliyor. Hiç robot gibiler bu konuda. Bu gerçekten pozitif bir şey doktorlar olarak çalışanlar için ve atmosferin genel olarak sakin olması ve hiçbir şekilde gerginlik olmaması da büyük bir artı. Zaten kalabalık kimse gelmiyor. Genel olarak kendi başlarına geliyor. En fazla eğer yaşlı birisi oğlu, kızı ya da işte oğlu, onun eşi beraber oluyor. üçten dörtten fazla kişi bir hasta başında zaten görmedim. Onlar zaten muayenede beraber olmuyorlar. Sadece kısa bir değerlendirmeye ya da bilgilendirmeye onlara gidiyorsunuz. Onlar teşekkür ediyorlar, beklemeye devam ediyorlar. Yani siz hem çok kişiyle muhatap olmuyorsunuz. Hastalar beklemek zorunda olsa bile onlar biliyorlar ki iyi bir şeyden dolayı ya da birilerine bu anda yardım edildiği için onların beklemek zorunda olduklarını biliyorlar.
Bu durum atmosferi çok çok iyi şekilde etkiliyor. Bu yüzden acil serviste çalışırken Almanya'da o atmosfer benim çalışma şevkimi kesinlikle ve kesinlikle çok çok iyi olarak etkiliyor. Bu herhalde anlatabileceğim Almanya'daki acilde en pozitif şey bir doktor tarafından. Doktorluk eğitimi, doktorluk yetkinliği olarak açacağım bir parantez ise şu şekilde düşünülebilir. Evet, Türkiye'de bir doktor bir nöbette yüz, yüz yirmi belki yüz elli hasta görürken Almanya'da bir asistan doktor ya da uzmanlık yapan ya da öğrenimde olan bir doktor sadece beş altı hasta görüyor. E, çok ciddi bir hasta sayısı farkı var. O zaman bu doktor Almanya'daki çok mu deneyimsiz kalacak, çok mu daha az öğrenecek Türkiye'dekine göre? Bir noktada katılabilirim. Ne kadar fazla hasta görürseniz o kadar farklı tecrübeler edinebilirsiniz. Bu doğru, fakat öbür yandan düşünüyorum, ben Almanya'da aldığım beş altı hastada gerçekten bu hastalar kompleks hastalar oluyor. Aort diseksiyonu çıkıyor bunlardan, ritim bozukluğu çıkıyor. O biz tespit ediyoruz, gidip o gün hemen bir kalp pili takmak zorunda oluyoruz ya da o gün acil olarak bir anjiyo yapmak zorunda oluyoruz. Bypass operasyonu yapılmak üzere başka bir kliniğe sevk etmek zorunda kalıyoruz. Genelde ciddi acillerle uğraşmak zorunda oluyoruz bu Almanya'da. Fakat Türkiye'deyken benim hastalarımın yüzde sekseni üst solunum yoluyla gelen, zaten o anda hasta olmayan, hasta olup iki üç hafta sonra belki acile gelen ve acilde bulunmaması gereken hastalar. Yani hasta sayısı olarak evet çok fazla hasta görüyorsunuz. Herkesten öğrenebileceğiniz farklı bir şey olabilir. Fakat hani tıbbi anlamda orada olmaması gereken ya da ondan çok fazla bir şey öğrenemeyeceğiniz bir kişi oluyor. Yani burnu akıyor diye geliyor, bakıyorsunuz muayenesi normal, sadece burnu aktığını söylüyor. Gönderiyorsunuz. Bu şekilde otuz kırk hasta bakıyorsunuz belki bir günde. Hani buradan da öğreneceğiniz şey ne kadar olur? Bunu da tartışmasını size bırakıyorum. Yani bir noktada katılıyorum. Kendi eğitim için, doktorun gelişimi için çok hasta görmek tabii ki olumlu bir şey, fakat gördüğün hasta profilinin ne olduğu da aynı şekilde niteliğin ne olduğu önemli diye düşünüyorum. Böyle düşününce de Almanya'nın ya da Almanya'da olan bir doktorun Türkiye'deki doktordan tıbbi gelişim açısından çok geride kaldığına ben inanmıyorum. Ayrıca eklemem gereken bir şey de Almanya'daki doktorların, dediğim gibi bizim genel olarak hepimizin bir ultrason cihazı oluyor ve hastalara otuz kırk dakika ayırıyoruz. Ultrasonla baştan aşağı hastayı tamamen muayene etme şansımız oluyor ve bir doktor acil servise ultrasonu veya eko cihazını kullanmayı eğer bilirse bu ciddi bir yetkinlik, kimseye ihtiyacı olmadan her şeyi kendi başına görebilen bir doktor haline gelmiş olursunuz. Özellikle dahiliyede. Başka söyleyebileceğim bir şey ise burada yapılan, mesela bazen gerçekten görülmeyen hastalar birikmiş olabiliyor. Aynı anda farklı farklı acil vakalar gelmiş oluyor. Böyle durumlarda eğer hastane olarak biz bizim uzmanlarımızla birlikte şu düşüncede olursak, evet şu an ciddi anlamda hastalar geliyor ve biz bu hastaları çok kısa süre içerisinde göremeyeceğiz ve bu hastalar için bir sorun teşkil edebilir. Bekleyen hastalar çok fazla. Bu düşüncede olursak Bloklama şansımız olabiliyor. Yani bu sistemin burada çok daha iyi yürüdüğüne inanıyorum. Biz acil servisimizi blokluyoruz. Diyoruz ki biz şu anda çok fazla hastamız var, blokluyoruz. Lütfen acil bir durum olduğunda başka hastanelere gidin. Yani Türkiye'de de bu yapılabiliyor fakat burada çok daha etkin kullanıldığına inanıyorum. Ve şunu da söylemem gerekir. Burada acil durum olarak ya da daha fazla hasta alamayız şeklinde nitelendirilen durumlar aslında Türkiye'nin çok çok normal olarak görülen acil servisteki herhangi bir anı olarak da değerlendirilebilir. Bu açıdan burada bu işleyişin çok daha sağlıklı olduğuna inanıyorum. Bu söyleyeceğim şeyi biz doktorlar için, eğitimde olan ve acil servisi bulunan doktorlar için çok önemli. Buradaki doktorların genel olarak sizden sorumluluğu alma, yani hukuki sorumluluğu alma konusundaki eğilimlerini çok sağlıklı buluyorum. Burada siz eğer hiçbir şey yapmasınız, siz onlara danışmak istemeseniz bile onlar sizin yanınıza geliyor. Eğer o an hastanede değillerse iki üç kere belki de nöbette arıyorlar ve soruyorlar. Tartışabileceğimiz bir hasta var mı? Tartıştıktan sonra da hep rica ediyorlar ki hastanın yanına sistemde lütfen benim adımı da yaz. Yani siz bir küçük soru sorsanız bile o hastayla alakalı o sistemde siz sorumlu doktor olarak görülüyorsunuz. Yanına da o sorumlu ya da o soruyu paylaştığınız uzman doktorunun adını da yazıyorsunuz. Ve Almanya'da bir durum olduğunda öncelikle o uzman doktor o problemle ilgili konuşulacak kişi ya da danışılacak kişi olarak, sorumlu olan kişi olarak görülür. Bunun Türkiye'dekine göre çok daha iyi olduğunu, ben kendi adıma acil servise hani sorumluluğu almamak üzere hastayı ölüme bile terk edebilecek kararlar veren ya da kararlar vermeyen kişilerle karşılaştıktan sonra Almanya'daki doktorların hukuki anlamda arkanda durma eğilimi gün içerisindeki işleyişlerde çok olumlu anlamda değerlendiriyorum. Evet, genel olarak anlatacaklarım bu kadar. İki tarafta çalışmış biri olarak herhalde şu ana kadarki videolarımda sürekli Türkiye ve Almanya'daki durumları kıyaslamayı seviyorum. Fakat herhangi bir videonun şu ana kadar Almanya'daki durumun pozitifliğinin bu kadar ağır bastığından bahsetmemiştim. Dediğim şeyler hastaneye göre, branşlara göre kesinlikle farklılık gösterebilir. Ama genel olarak bahsettiğim sistemler Almanya'da benzerdir. Yani farklı bir branşta, farklı bir hastanede olsanız da bu anlattıklarından çok başka bir senaryoyla karşılaşacağınızı düşünmüyorum. Sadece daha az hasta görebilirsiniz belki de. Ve şunu da söylemek istiyorum. Benim dün olan bir nöbetimde sadece iki hasta bakmış oldum. Bunu da <laughs> sona bırakmak istedim. Bu benim için hani inanılmaz bir deneyimdi. Hani sekiz saat içerisinde iki hastaya bakacağımı da inanmıyordum. Fakat bir şans oldu. Çok az hasta gelişi oldu fakat bir acil servisin nöbetinde iki hasta bakmak herhalde <laughs> dünyada rekor mudur bilmiyorum ama hani durumun ne kadar absürt anlamda rahat olabileceğini zaman zaman belki bu örnekle görmüş olabilirsiniz. İki hasta gün içerisinde bakmak gerçekten enteresan bir deneyimdi. Sizin merak ettiğiniz şeyler varsa, farklı branşlar özelinde merak ettiğiniz şeyler varsa lütfen yorumlara yazın. Ben cevap vermeye çalışacağım. Onun dışında sizin de Türkiye'de ve Almanya'daki acil deneyimleriniz varsa hasta olarak olabilir, doktor olarak olabilir. Kesinlikle bahsetmeyi unutmayın. Yorumlarda seve seve tartışmaya devam edelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın.